Merakla beklenen Eureka Mignon Single Dose Türkiye'de. Ee, uzun zamandır izliyorsunuz. Eureka'nın çok çeşitli e, modellerini getiriyoruz. Kahve severlere sunuyoruz. Özellikle espresso için ya da sadece filtre için çok farklı modelleri var. Ev kullanıcıları için Mignon serisi çok tutuldu ve revaçta. E, çünkü çok az yer kaplıyor. Mutfaklarda çok e, rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. E, ve güzel de işler çıkarıyor bu, bu serinin ürünleri. Sadece e, ufaklıkları değil, yani boyları, ebatları değil, aynı zamanda renkleriyle de çok cazip, çok farklı renklerde, çok farklı modelleri e, kahve severlere sunabiliyor e, Eureka. E, daha büyük e, değirmenleri de var tabii ki, biliyorsunuz işte altmış beş milim, daha büyük yetmiş beş milim, yeni Helios serisi vesaire. Ama Mignon serisi genellikle elli elli beş milimetre disk çaplı modellerdi. Fakat Eureka'nın Mignon serisi bütün bu diğer arkadaşlardan ayrılıyor. Çünkü altmış beş milim disklere sahip. Birincisi bu. İkincisi eğimli bir gövdesi var. on beş derece öne doğru eğimli bir gövdesi var. Bununla neyi amaçlamış Eureka? Ee, herkesin artık son zamanlarda önem verdiği bir husus. Ne kadar kahve koyuyorum, ne kadar kahve çıkıyor. on sekiz gram kahve koyuyorum, on sekiz grama yakın ya da tam on sekiz ya da on yedi virgül sekiz mi alıyorum, yoksa çok daha az mı? Bu e, single dose değirmenlerde özellikle zero retention dediğimiz, yani koyduğumuz kahveden çıktı aldığımız kahvenin arasında çok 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 az bir farkın e, olmasını sağlayan bir teknolojiye sahip bu değirmenler. Hopper çünkü gördüğünüz gibi çok küçük. kırk beş gramlık bir kahve kabı var burada. Çok eskiden bildiğimiz o klasik değirmenlerde kocaman e, değir, e, çekirdek kahve kapları oluyordu üstlerinde. Artık bu gitgide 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 ufaldı. Neden? Çünkü kahvenin taze kullanımını istiyoruz. Mümkün olduğu kadar ihtiyacımız kadar kahveyi burada bulundurmak istiyoruz. Onu öğütüp güzel kahveleri hep taze kahvelerle yapmak istiyoruz. Bu yüzden e, hopper dediğimiz bu çekirdek kahve kabı oldukça küçük. Hemen üstünde diğerlerinden farklı olarak bir körük görüyorsunuz. Körük mekanizması var. İşte bu körük mekanizması bu öğütme odacığındaki öğütülen kahvenin Burayı hızlıca terk etmesi için bize bir kolaylık sağlıyor. Böylelikle elinizle üstüne bastırarak bu körükle içeride birikebilecek kahveyi tamamen dışarı atmış oluyorsunuz. Yapılan testlerde çok iyi sonuçlar çıkmış. Yani sıfır virgül bir sıfır virgül iki gram kahveler falan kalıyor arada. Bu oldukça başarılı bir sonuç. Hakikaten tam yüzde yüz zero retention aslında çok zor, e, değirmenler için. Ama neredeyse mükemmeli yakalamış Eureka Mignon Single Dose serisinde. Küçük bir değirmen, küçük hopper, körük sistemi ve, e, eğimli gövde ile tamamen farklı bir değirmen. E, ön tarafında alışık olduğumuz o çatal ya da diğer kaplar yok. Güzel bir, e, statik özelliği de güçlü bir, e, öğütülmüş kahve kabı var. Bu öğütülmüş kahve kabının ölçüleri ve kenarındaki çıkıntılar rahatlıkla nasıl bir portafiltre kullanıyor olursanız, e, ona uyumlu. Şöyle gösterelim. E, öğüttüğümüz kahve bunun içerisinde döndürüyoruz ve bütün kahvenin portafiltreye geçişini rahatlıkla sağlıyoruz. Yani bu şekilde, e, daha önce diğer çatallı değirmenlerde olduğu gibi kullanmanıza gerek yok. Tamamıyla bu güzel paslanmaz çelik kabın içerisine öğütüm yapabiliyorsunuz. İsterseniz tabii bunu buradan alabilirsiniz. Onların yerine tamamen farklı bir şey de koyabilirsiniz. İsterseniz V altmışı koyun altına, filtre kağıdının içerisine öğütün. Kısaca şunu bir göstermek istiyorum. Ee, değirmenin alt tarafında aynı hopper'ın kapağında olduğu gibi güzel işçilikli bir ahşap, e, zemin var. Bu ahşap zemini buraya yerleştiriyoruz. Hemen üzerinde de bu kabın kaymaması için üst tarafında silikonlar olan, e, bir paslanmaz çelik kap tutucusu var. Onun üzerine de bu güzel kapı yerleştirdiğiniz zaman nefis kahve öğütmeleri yapabilirsiniz. on altı C R serilerinden tanıdığımız gibi bu ön taraf parlatılmış metal. Ee, ayar mekanizması gene aynı ke-, şekilde köşede. Tabii bu ayar mekanizması üç yüz altmış derece kendi etrafında dönüyor. Ee, bunun da diğer sebeplerinden bir tanesi çok geniş bir öğütme aralığına da sahip. altmış beş milimde olduğunu düşünürsek, e, öğütücü disklerin, tabii ki flat diskler bunlar, yani konik disk kullanmıyor, e, Eureka bu modellerde. Siz espresso için olduğu gibi ya da daha önce ayarlarda Turkish'ten daha kalın işte pour over demlemeleriniz için işte drip kahveler, filtre kahveler, Aeropress vesaire, hatta daha kalın French presslerde içinde öğütüm sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki, e, filtre için yapmış olduğunuz öğütümü tekrar kaç tur geri döneceksiniz ve espressoyu sağlayacaksınız.
bulmanız lazım. Zaten bu tarz single dose değirmeni kullanıyorsanız bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor. Ne bileyim, güzel bir hassas tartınızın olması lazım. Önce çekirdeği hassas tartıda tartıyorsunuz. E, portafiltrenin içerisinde ne kadar kahve kullanıyorsanız, biz mesela genelde double shot için on sekiz gram kullanıyoruz. on sekiz gram kahve çekirdeğini tartıyoruz ve değirmeni çalıştırıyoruz. Size kısaca göstereyim. Ee, tabii ki e, biz biraz önce oynadık. Disk ayarlarını neredeyse birbirine değecek inceliğe kadar getirmiştik. Değirmeni çalıştırıyorsunuz. Kapağı açıp içerisine yavaşça e, tartmış olduğunuz kahve çekirdeklerini bırakıyorsunuz. E, ve o esnada da zaten öğütme başlıyor. Ve işiniz bittiği zaman burada bir körük yardımıyla pompalamayı yapıp içeride hiç kahvenin kalmamasını sağlıyorsunuz. Dediğim gibi başlangıçta koyduğumuz çekirdekleri tartıyoruz. Daha sonra e, çıktı öğütülmüş kahveyi de tarttığınız zaman arada neredeyse hiçbir fark olmadığını rahatlıkla göreceksiniz. Bunun diğer bir faydası da şu, küçük hopper olmasının tazeliğinin yanı sıra çok farklı çekirdekler kullanıyor olabilirsiniz. Denemek istiyorsunuz farklı çekirdekleri. Şimdi bunu kocaman bir hopper olduğu zaman içerisi kahve dolu, işte onu çıkart, boşalt, diğerini koy vesaire. Bu da bir sıkıntı tabii. Ee, böylelikle burada sadece içeceğiniz kadar kahveyi tartıp değirmenin içerisine atıyorsunuz. Öğütme işlemini sağlayabiliyorsunuz. Şimdi gövdeye baktığımız zaman e, biraz önce bahsettim, on altı C R modelinde olduğu gibi krom görüntü var. Ön tarafta tamamen güzel parlatılmış üst kapak ve e, ön e, kasa diyelim. Yan taraflar e, şu anda önümüzdeki model beyaz. Beyaz var. Siyah modeli var, mat siyah. E, ve tabii ki krom modeli var. E, daha önce krom model de vardı web sitemizde biliyorsunuz. Şu anda beyaz ve siyah modeller mevcut. E, ama değişimli olarak bunlar tabii ki gelecek. Aç kapa kapama düğmesi sol tarafta. Biraz önce bahsetmiştim. Sadece bu on-off şalteri üzerinden değirmeni çalıştırıp kapatabiliyorsunuz. Temizlemesi oldukça kolay. Her zaman olduğu gibi e, bu üst hopper'ı çıkartıp hemen arkasında küçük bir vida var. O vidayı çıkardığınız zaman üst kasa yerinden ayrılabiliyor. Daha sonra içeride dişlilerin, e, dişli disklerin üstteki diski tutan üç vida var. O üç vidayı açtığınız zaman e, diskle birlikte dışarı çıkıyor. Böylelikle alt disk ve üst diski görüyorsunuz. Bu bıçakları aralarında kalmışsa eski kahve parçacıkları, ki oldukça az kalıyor E, single dose modelinde. E, ama gene de zaman zaman açıp onları temizlemekte fayda var. Zaten değirmen temizleyicileri var biliyorsunuz. Bizdeki Urnex Grind gibi ya da Pulikaf tozları var. E, belirli aralıklarla e, bu çekirdek kısmından atıp öğütüp dişlilerin her zaman ideal temizlikte ve ideal pozisyonunda e, kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Üst kapak e, yerinden çıktıktan sonra bu körüğü de buradan rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz, temizleyebilirsiniz, kullanmayabilirsiniz ama kullanmak oldukça faydalı oluyor özellikle iş bölümü için. Buradaki bu küçük hopper'ın üzerine bu kapağı da yerleştirdiğiniz zaman daha da e, ufak tefek ve sempatik bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu şekilde de tabii ki kullanabilirsiniz. Teknik bilgilerin kısaca üstünden geçeyim. E, yeniden altmış beş milim flat yani yatay öğütücü bıçakları var single dose değirmenimizin. üç yüz yirmi watt gücünde motoru var. Silent sisteme sahip, e, gürültüsüz bir şekilde çalışıyor. Ve espresso için iki virgül üç ve iki virgül sekiz gram saniyede, e, öğütme yapabiliyor. Demlemelerimiz için yani daha kalın öğütmelerde ise iki virgül sekiz üç virgül üç gram gibi saniyede öğütme, e, özelliği var. Denemelerde tabii kahveye göre farklılıklar olabilir. Biz denediğimizde bundan biraz daha hızlı sonuçlar dahi elde etmiştik. Bunun dışında e şimdi isterseniz bir kahve öğütelim. Daha sonra bir kahve yapalım. O özelliklerini de görmüş olalım. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bu etkileyici değirmeni, e, kahve makinelerimizin yanında kahvemizi yaparken kullanmaktan hakikaten zevk aldık. Görüşmek üzere.